Merhaba. Bugün üç tane beşinci denemesini oldum. Bu deneme geçen sene yapılmıştı. Sınava yakın bir zamanda. Ve ben de girmiştim. Bu sene elimde bir tane daha vardı. Tekrar gireyim dedim. doksan dokuz net falan geldi. Soruları biraz hatırlıyordum gibi ama Türkçe'de aslında çok hatırlanacak bir şey yoktu. Şu soruyu yanlış yapmışım. Aslında B yapacaktım. Sonra vazgeçtim, boş bıraktım. Sosyal iyi geldim. Zor da değildi sanki. Şu soruyu geçen sene de yanlış yapmıştım sanki. Sürem tam yetti. iki buçuk saat verdim. Ne eksik ne fazla. Klasik üç D denemesiydi yani. Matematiği zordu. Şu soruyu aslında bir tık salladım gibi ama burada F sekizi ben de on altı buldum. Ama F iki ile F sekiz arasındaki bağlantıyı kuramadım. Şurada güzel bir soruydu. Şu boş. Cüneyt Tan.
İşte bir türlü işlem yaptım. Çıkmadı şöyle iki x, iki x diye. Arabanın yaşı hatta dört x. Ben x'i sürekli yirmi dokuz buluyordum. Çıkmadı. Geometrisi de güzeldi. Şundan kolaydı. Biraz zorluydu. Bunu biraz tam ortaya geldiğini bilmiyordum. Ben de tahmin yaptım beş beşleri. Geometri ve tahmin yapsanız yani bir şey ispat etmeye çalışmayın. Tahmin edin, cevap geliyorsa ispat yaptığın cevap odur. Bu çıkmadı. Ben beş yanlış bir boş. Geçen sene sanki bu kadar kutu yapmıştım ya feni. Şu fiziğe baksana. Şimdi katılara, katıların başıncı düzgün katıların ama H D G'de bulunuyor ya. Mesela aynı madde. H'ları farklı, G de aynı. Ben kıyas yapabilirim yani. Güzel bir soruydu bu. Şunu yanlış anlamışım. Geçen sene sanki yanlış yapmıştım. Kimyadan yanlış geliyor. Çok kafamı karıştırdı bu soru. Ben on sekizi buldum. Diğerini bulamadım. Ben de sağladım. Şu soruda başta dört eşit olduğunu fark etmedim. O yüzden boş bıraktım. Daha çözümlerine bakmadım hepsinin. Bazılarını çözdürdüm dershanede. Bu kadar.